Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım harika bir gün geçirmişsinizdir. Haftaya şöyle çok güzel bir başlangıç yapmışsınızdır. Şimdi bu videoda artık bir Temmuz'u konuşacağız. Temmuz ayına merhaba diyelim. Güzelliklerle gelsin bu Temmuz ayı hepimiz için. bir Temmuz'da acaba gökyüzünde neler var, nasıl etkiler var merak ediyor musunuz? Hadi gelin hemen bakalım, hemen detayları konuşalım ama her zaman olduğu gibi numeroloji kısmıyla başlayalım. bir yedi iki bin yirmi beş tarihi karşımıza sekiz sayısını çıkartıyor ki sekiz demek aslında parasal konular. Bugün bu salı günü ön planda olacak demektir. Hem dünya çapında finansal piyasalarda bir takım önemli hareketleri belki de görebileceğimiz bir gün gibi duruyor bu salı günü. Ama aynı zamanda bireysel anlamda bizim bireysel hayatlarımızda da işte ödemeler vesaire böyle parayla ilintili konular daha da önemli belki de olabilirmiş gibi duruyor. Bununla beraber tabii sekiz sayısının biraz böyle Satürnyen de bir enerjisi vardır. Sonsuzluk işaretine benzer bir şekli var. Şöyle yatırırsak eğer sekizi. Dolayısıyla biraz da karmanın o döngüsünü anlatır aslında. Ouroboros'un o kendi kuyruğunu yiyen yılan sembolünü de anlatıyor bize. Dolayısıyla bir takım karmik bazı gelişmeler olabilir. Kadersel diyebileceğimiz bazı kararlar belki de alabiliriz gün içerisinde. Peki astrolojik anlamda şöyle günün geneline bakacak olursak Venüs'le başlamamız lazım. Venüs çünkü artık Algol sabit yıldızının hattında. Burada Algol enerjisini çalıştıracağı için yine finansal piyasalara çok büyük bir vurgu yapıyor. Ee, ama aynı zamanda hem ikili ilişkilerde hem de özellikle kadınları ilgilendiren, burada biraz dikkatli olmamız gereken bir durumu bize anlatıyor. Algol şiddetle alakalı, ne yazık ki zorbalıkla alakalı ve özellikle burada kadınların zarar görebileceği bir etkiyi de anlatıyor sevgili dostlarım. Dolayısıyla özetlemek gerekirse evet, ikili ilişkilerde dikkatli olmamız gerekiyor ve de finansal piyasalar çok dikkat çekiyor. Finansal konulara da dikkat etmemiz gereken bir gün bu salı günü. Peki biraz daha detaylara bakacak olursak sabah saatlerde ayın güney düğümle kavuşumu söz konusu olacak. Bu da aslında birazcık bizi geçmişe şöyle bir döndürebilir. Geçmişten süre gelen bir takım konuların tekrar masaya yatırılması, yeniden bir konu olması hayatımızda söz konusu olabilir. Belki eskiye ait bir kişiden bir haber de gelebilir bu anlamda ya da eski bir mevzunun yeni bir gelişmesiyle beraber hayatımızda bir gündem yapması söz konusu olabilir sevgili dostlarım. Akşamüstü çok güzel bir enerji var. Yani günün ikinci yarısı aslında oldukça güzel görünüyor bu salı günü. Çünkü hem ayın Venüs'le güzel bir üçgeni var, hem de ayın Uranüs'le üçgeni var. Daha böyle ilerleyen saatlerde, akşam biraz daha geç saatlerde. Dolayısıyla günün ikinci yarısı için şunu söyleyebiliriz. Hem ikili ilişkilerde hem parasal konularda, güzellik, estetik gibi konularla alakalı ayrıca böyle E, hayatta keyif aldığımız alanlarla alakalı, haz aldığımız alanlarla alakalı e, buradaki alanlarda aslında bazı fırsatlar söz konusu olabilir, güzel gelişmeler olabilir. Keyifli e, akşam bizi bekliyor olabilir bu anlamda e, bunu söyleyebilirim. Uranüs'ün hele oradaki o vurgusuyla beraber Uranüs beklenmeyeni bekle gezegeni olduğu için e, güzel sürprizleri anlatıyor olabilir gerçekten. Hiç beklenme, beklemediğimiz bir takım gelişmeler, sürprizler buradaki açı olumlu olduğu için güzel sürprizlere hazır olalım derim açıkçası. Evet, sanırım burada videoyu aslında tamamlayabilirim. bir Temmuz Salı gününü konuştuk. Gayet güzel bir gün. Günün ikinci yarısı özellikle biraz daha fırsatlı gibi görünüyor. E, ikili ilişkiler ve finansal konular çok fazla vurgu var bu salı günü. Bakalım hayırlısı olsun. Güzel bir gün olsun hepimiz için. Güzel fırsatlar gelsin bu salı günü hepimize. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu salı gününün en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle sevgili dostlarım. Nerede? Instagram hesabımda. Her gün paylaşıyorum. Bugünlük videolardan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaştığım için o postun altında yorum, yorumlarda evet yazdığınız takdirde bu salıya özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.